Giray, Doğa'yı sevmediğini hissettirmediği yetmiyormuş gibi bir de ona kızıyor ve azarlıyor. Doğa artık yavaş yavaş onun gerçek yüzünü öğreniyor. Ancak Doğa için büyük bir hayal kırıklığı daha olacak. Fatih'in yeni sevgilisini görünce Giray ve Fatih artık Doğa için birer seçenek olmayacak. İzleyicilerin istediği gibi Doğa bir süre partner edinmeyip kendi ayakları üzerinde duracak. Ancak Doğa ile Giray'ın arasının soğuduğunu ve yakında boşanacaklarını öğrenen Fatih, tekrar Doğa'nın peşine düşüyor çünkü Fatih'in gerçek aşkı Doğa ve hiçbir sevgilisi onu gerçekten memnun edemiyor. Doğa'nın peşinden koşan Fatih'i gören Görkem ise daha da deliriyor ve hıncını Pembe'den almak istiyor. Fakat Pembe'nin hiçbir suçu yok bence arkadaşlar. Hatta olan olaylardan sonra Görkem'e tolerans gösterip onu tekrar evine aldı. Fatih ile Görkem'in barışmasını en çok isteyenlerden biri de zaten Pembe. Bu yüzden Görkem çok nankör birisi ve gerçekten de diziden çıkmayı hak eden karakterlerden biri. Zaten en yakın zamanda Giray'ın gerçek yüzü ortaya çıkınca Görkem de afallayacak ve diziden üç karakter ayrılacak. Yani izleyicilerin istediği olacak ve Giray, Heves, Görkem diziden sonsuza dek ayrılacak. Ancak Abdullah ile Mary'nin ilişkisini hiçbir şekilde desteklemiyorum. Küçük Alevi teyzesi Mary'yi büyütüyor. Ancak Abdullah'ın Mary ile sevgili olması ne kadar doğru bilmiyorum. Bu çocuk büyüyünce Abdullah'ın yani babasının annesine ihanet ettiğini bile düşünebilir. Pembe açısından da bu ilişki hiç iyi gitmiyor. Pembe artık Mary'den nefret ediyor ve onu evinde, Abdullah'ın yanında istemiyor. Zaten Pembe aynı tavrı Alev'e karşı da sergiliyordu. Ancak Alev öldü ve diziden çıktı. Şimdi Alev'e yapılan zorbalığın Mary'e de yapılmaması için Kıvılcım, Pembe'ye karşı Mary'nin arkasında duracak. Son olarak Kıvılcım ve Cemal konusuna değineceğim. Bu saçma ilişkiden haz alan Kıvılcım'ı büyük bir sınav bekliyor. Cemal'in en başından beri güvenilir bir karakter olmadığını zaten anlamıştım. Diziye şu ana kadar hangi karakter girdiyse neredeyse hepsi hain çıkıyor.